ATAK, öğrencilerimizin L G S ve Y K S yolculuklarında onlara destek olmak için oluşturulmuş bir birimdir. ATAK'ın açılımı akademik takip ve koçluktur. Birimdeki görevli öğretmenlerimiz her öğrencimizle yıl boyunca birebir ilgilenmektedir. Bu maksatla öncelikle her öğrencimiz için bireysel ders çalışma programı oluşturulup bu çalışmanın sonuçları günlük olarak takip edilmektedir. Günlük soru çözümleri, deneme sınav performanslarının takibi, oluşturulan ayrıntılı analizlerle eksik konuların ortaya çıkartılması ve bu konuların tamamlanmasıyla alakalı özel çalışmalar, motivasyon çalışmaları ATAK biriminin öncelikli görevlerindendir. ATAK çalışmasına dahil olan öğrencimiz, yıl boyunca yapılan birebir takip ve oluşturulan ortamla sürekliliği olan bir çalışma temposu kazanır. Böylece sınav dönemini daha rahat bir şekilde tamamlar ve güzel neticelere ulaşır.